Ayaz akşamdan ışıktır, yaylalar yaylalar, bizim köyün hamami yaylalar. Bir kesim insan diyor ki Tuğkan abi kendimizi gerçekten paralarız. Yani nasıl zararlar vereceğimizi sana anlatamam. Lütfen videolara şarkı söyleyerek gir. Bir tarafta diyor ki sen eğer şarkı söyleyerek videoya girersen ben kendimi dağıtırım. Yani artık diyor şiştim yani diyor. Ben de bunları ikiye böldüm ve herkesi mutlu etmek adına bir kere videoya şarkıyla giriyorum, bir kere şarkısız giriyorum. Siz hangisini beğeniyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yine bir video başlangıcı. Ben yine fazlasıyla enerjiyim. Sizle sohbet etmek için gerçekten can atıyorum. Umarım sizler de enerjikli bir şekilde karşımda duruyorsunuzdur. Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün harika harika bir video ile birlikte karşınızdayım. Tek harikası yok. 5 yıldızlı bir video. Video neden bu kadar önemli? Çünkü bu haftanın son Enes Batur konusu. Artık Enes'ten geldi yani. Parmağımızda kusacağız. Bu da benim nankörlüğüm olsun. Videosunu çekip çekip ök geldi demek. Bugün Ayaz'ın kamera arkası görüntülerini birlikte izleyeceğiz. Biliyorsunuz ki şu anda yok Ayaz'ın kamera arkası görüntüleri ve ben şu anda sadece bende ve birkaç arkadaşımda olduğunu düşünüyorum. Ama mutlaka paylaşanlar olmuştur. Onlara da buradan selamlar olsun. Sadece bende var ya da ilk kez ben gösteriyorum demiyorum. Ama birçok kişinin bilmediğini düşünüyorum. Bugün Ayaz'ın kamera arkası görüntülerini birlikte izleyeceğiz. Aynı zamanda bazı bonus konulara bakacağız. O zaman videoyu çok fazla uzatmaya gerek yok. Hızlı bir şekilde gidelim. Fakat arkadaşlar ben artık yaşlandım. Buralara kadar gelirken yoruluyorum. Sizler bu yaşlı kardeşinizi Instagram hesabından lütfen hemen gelin ve ziyaret edin. Ziyaretlere çok muhtacım lütfen. Aynı zamanda gündem hakkındaki ve bu konular hakkındaki gelişmeleri kaçırmamak için de hızlı bir şekilde aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçiyoruz. Bağırma bak. Seni duyuyorum. Hadi artık videoya geç tarzında. Geçiyorum, tamam. Ayaz şarkısı yayınlandı. Şarkı yayınlandıktan sonra benim görevimi üstlenen birçok YouTuber gördüm. İşte Ayaz şarkısındaki gizemli olaylar. Yani Mert sen ne alaka yani gizli düşünceler, derin anlamlar. Sen niye o konulara giriyorsun yani? Ben gidip GTA 5 ekiple GTA 5 videosu çekiyor muyum? Çekmiyorum. Sen neden çekiyorsun? Neyse arkadaşlar, herkes bu videoyu çekti. Ayaz şarkısındaki derin anlamlar, Ayaz'a tepki, Ayaz izliyorum, Ayaz'ı seviyorum, Ayaz'ı dinliyorum tarzında. Fakat biliyorsunuz ki daha Ayaz çıkmadan Ayaz'ın yanında duran ve Ayaz için birçok destekte bulunan kanalda bizdik. Onun için de hepimizi tebrik ediyorum. Bugün artık Ayaz'ın şarkısını değil, klibini değil, herhangi bir şeyini değil, sadece ve sadece kamera arkasını konuşacağız. Biliyorsunuz ki bir şarkı yayınlandıktan haftalar sonra ya da belki de aylar sonra kamera arkası da aynı kanalda yayınlanıyor. Bunu birçok kez gördük. Derdim Olsun'da gördük, Ela'da gördük, Dolunay'da gördük, Biliyorum'da gördük ve Ayaz'ın kamera arkası için daha haftalar varken biz birkaç görsele, birkaç videoya sahip olduk ve bugün onları izleyeceğiz. Dilerseniz hızlı bir şekilde Ayaz'dan ilk kamera arkası görüntüsünü izleyelim. Uzatmaya gerek yok. Giriş, gelişme, sonuç. Tak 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 bitti. Hadi izliyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi Enes'in aslında ilk olarak Kulüp House'da kendisini profil fotoğrafı yapmış olduğu görüntü bu görüntüydü. Yarasına bıçakla, sıcak bıçak bilirsiniz ki kanı durdurur. Onu oraya bastığı sahne, kamera arkası görüntüleri bunlar. İlk kez bu görseli sosyal medyada yayınlamıştı. Gerçekten ne kadar zorlu çekildiğini görüyoruz ama aslında tartışmalar bunlar değil. Tartışmalar Enes'in klipte daha kaslı oldu. Yani kamera arkası görüntülerde vücudunun daha küçük olduğu ve aslında o kadar kaslı olmadığı. Neden bunlar tartışılıyor? Fazlasıyla merak konusu. Biliyorsunuz ki Dolunay klibi esnasında da Jahrein demişti ki bunlar Enes'in baklavaları değil, işte trick shotlar vesaire, ben oralara çok hakim değilim. Terimsel olaylara en azından. Ve dedi ki bunlar Enes'in baklavası değil. Çünkü o sırada Enes'in baklavaları gözükürken tek bir hamlede yukarı çıkmıyor kamera. Önce baklavaları gösteriyor, sonra Enes'i gösteriyor. Jahrein'in de böyle bir yorum yapması gayet normaldi. Fakat sonrasında Enes o sahnelerin montajsız halini paylaştı ve dedi ki arkadaşlar baklavalar benim, herhangi bir şekilde bir kamera şeyi ya da figüran tarzı bir durum söz konusu değil. Aynı şekilde Ayaz klibinde de birebir bir şekilde Enes'in vücudu kullanıldı. Herhangi bir şekilde bir şişirme ya da farklı bir şey yapılmadı. Enes şu anda bir klip çekerken çok yüksek prodüksiyon harcıyor. Gerçekten fazlasıyla düşünüyor ve en iyisini yapmaya çalışıyor. Enes'i Son Diss şarkısından ya da YouTuber'ların Düşüşü şarkısındaki kliplerle birlikte kıyaslanamaz derecede ve sizler de kıyaslamayın. Yani Dolunay'dan sonra artık prodüksiyona bambaşka bir yere geldi. Bence biliyorum da gerçekten çok yüksek bir prodüksiyona sahipti. İşte orada Şekerler Silvio çekmişti yanlış hatırlamıyorsam. O zaten Berkcan'ın yeniden klibini de çok güzel bir şekilde çekmişti. Çok başarılı bir yönetmen. Enes biraz daha ağırlık gösteriyor. Diyeceksiniz ki başka kimse göstermiyor mu? Evet, bir prodüksiyon var fakat herkese 200 bin liralık bir bütçe versek herkes aynı şekilde iyi kalitede bir klip çıkartamaz. Bence bir klibi gerçekten güzel yapan, vermiş olduğunuz parayı hak eden ve işte o kamera açılarını, şatlarını falan güzelleştiren klipteki derin anlam, göndermeler. İşte diyoruz ya mesela klipteki göndermeler neler? Klipte bir gönderme mutlaka olmalı. Bu toplumsal bir mesaj da olabilir. Michael Jackson gibi ırkçılığın önüne geçmek, ezilen halkın önüne geçmek için de bir şeyler yapabilirsiniz. Enes de son klibinde çok güzel göndermeler yaptı. Gönderme illa olumsuz olmak zorunda değil. Şehitlerimiz adına bir gönderme vardı. Onları anmak adına bir gönderme vardı. Bu da gerçekten başarılıydı. İşte seni çöpe atacağım poşette yazık, poşet geçiyor böyle falan. Hani bu şarkılar Serdar Ortaç'a gönderme olsun diye söylemiyorum. Ama daha toplumu kapsayan, toplumun yaralarına parmak basan ve onları iyileştirmeye çalışan klip ve şarkılar her zaman çok başarılı olmuştur zaten. Şimdi Ayaz'ın diğer bir sahnesinden olan kamera arkası görüntülerine bakalım. Burada Ayaz şarkısı var arkadaşlar. Arkada Ayaz şarkısı çalıyor. Bunu bu şekilde paylaşacağım. Arkasında herhangi bir şekilde bir müzik değişikliği yapmayacağım. Herhangi bir şekilde bir telif olayı olursa ya sesi kısarım ya da o kısmı kaldırırım. Fakat bu sefer de tekrardan paylaşırım yani sesi değiştirerek. O yüzden şimdi Ayaz'la dinleyelim. Çünkü bu kamera arkası Ayaz'la güzel oluyor. O zaman şimdi diğer kamera arkasını izlemek için gidiyoruz.
Kameramanların içi gerçekten çok zor ya. Beline bağlıyorlar ve gidiyorlar geliyorlar. Yani arkaya geliyorsunuz, bilmiyorsunuz, çok ağır bir kamera elinizde var. O açıları yönetmenin istediğine göre vermeniz gerekiyor. Çok zor bir iş gerçekten. Klibi çeken insanlar ne kadar fazla emek harcıyorlarsa, yani Enes gibi şarkıcılar ne kadar fazla emek harcıyorsa, arka planda çalışan yönetmeninden kameramanına, ışık şefinden mikrofon şefine herkes inanılmaz derecede bir emek sarf ediyor iyi bir iş ortaya çıkması adına. Son zamanlarda konuşulan diğer bir olay ise Ayaz şarkısının beklenilen tepki alamadığına yönelik. Yani gerçekten şarkının patır patır izlenip çok iyi yerlere gelmediğine yönelik. Arkadaşlar yani son zamanlarda YouTube'dan bir sıkıntı var bilmiyorum ama herkesin izlenmeleri gerçekten düştü. Buna ben de dahilim. Enes, Alper Rende, belki Orkun Işıtmak. Yani dönemsel olarak bir çalkalanmanın içerisine giriyoruz ve çıkıyoruz. Şarkılarda da biliyorsunuz ki Reynmen 200 milyon, 300 milyon izlenmeleri hani deviren, tokatlayan bir insandı. Desem de diyeceksiniz ki ya kaç şarkısı geçmiş, ama sonuçta 5 şarkıdan 3'ü çok iyi izlenince deviren, tokatlayan bir insan oluyor. Fakat Melek şarkısı 50 milyon izlendi. Yani dönemsel çalkalanmalar var. Reynmen bir daha asla 200 milyon izlenemeyecek mi? Tabii ki de izlenebilir. Enes de aynı şekilde Dolunay çok güzeldi. Dolunay efektiyle birlikte Bilyon da ilerledi. Ayaz şarkısındaki göndermelerle birlikte Ayaz da ilerleyecek. Tökezleyebilir gibi gördüm ama ben Ayaz'ı 100 milyonu çok rahat geçer dedim. 100 milyon olması belki biraz aylarımızı alabilir. Çok hızlı bir şekilde 100 milyon olacağını sanmıyorum. Şarkının efekti çok büyüktü. Bir anda parladı fakat sonrasında biraz geri çekildi. Geri adımlar attı. Yine dediğim gibi dinlene dinlene, klipler izlene izlene, belki bir olay ola ola Enes'in yükselmesinden kaynaklı yine şarkı izlenecektir. Ama bir anda bir 50 milyon, bir anda bir 70 milyon beklemeyin. Turgut Ekim de bu konuyla ilgili geçmişte Dolunay klibinde yapmış olduğu videonun aynısını yaptı ve Ayaz klibini Enes'in ailesine izletti. Fatih abi, Arzu ablaya buradan selamlar olsun. Orada Arzu abla diyor ki Fatih bak seninle aynı yürüyüş ya diyor. Gerçekten bir aile için bence gurur verici bir şey. Sonuçta babası gibi yürümesi, babası gibi kıyafetler giymesi, onun mesleğini canlandırması duygusal olmuş onlar adına da. Onlar da klibi fazlasıyla beğenmişler ve arkasında duruyorlar. Enes bir öncekinde bir kılıç ustası iken, bir padişahken, padişah olamaz, bir yeniçeri, belki de bir savaşçıyken bu sefer de günümüzdeki bir asker. Bir sonrakinde uzay savaşçısı mı olacak ya da gerçekten çok ilkel zamanlardaki? Çünkü biliyorsunuz ki Reynmen her klibin sonunda ölüyor. Enes ölüyor mu? Enes de ölüyor bazı kliplerinde. Dolunay ve Bilyom da ölüyordu. Enes de şimdi bu duruma takmış durumda. Her zaman bir savaşçı. Bunların acilen değişmesi gerekiyor. Çünkü Reynmen yine sonunda öldü. Ama Melek de ölmedi ya. Arkadaşlar ufak bir iç muhasebe yapıp geldim. Yani Reynmen Melek şarkısında ölmüyor arkadaşlar maalesef. Yani öldüğü sahneler var ama hepsi birer hayal. Canlanıyor ama bu olaylardan ve şarkı tarzlarından, Ayaz, biliyorum, Dolunay, bunların tamamı aslında aynı şarkılar. Ayaz vurur yine donar umutlar, Dolunayım ben. Yani hepsi aslında aynı tınıda giden şarkılar. O yüzden de mükemmel bir değişiklik gerekiyor. Reynmen'in Melek şarkısının dinlenmemesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de bence bu sürekli aynı tarzın tekrar etmesi. Enes de eğer şarkı yaparken bu şarkıların üzerinden ilerlerse kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Ayaz vurur yine donar umutlar. Biliyorum biliyorum kafamızı yoruyor. Yani hep aynı tınıda gidiyor aslında. Şu anda Emre Yücelen şan eğitimi gibi oldum ama biliyor. Lo ve mi arkadaşlar. Öyle oldum ama gerçekten kulağa gelen aynı tarzdaki müzikler seyircinin de artık izlenmemesine sebep oluyor. Arkadaşlar kamera arkası videosunun kısası makbuldür. Ben artık müsaadenizi isteyeyim ve gideyim. Sizleri çok seviyorum. Sizlerle sohbet etmeyi çok seviyorum. Umarım videoda keyif almışsınızdır. Çayınızı çorbanızı içerken izlemişsinizdir. Beni Instagram hesabım olan Tuğkan YouTube'da takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda dünyadan ilk sizin haberiniz olması için ve bu olay ne zaman yaşandı ya dememek için de hemen aşağıdaki butonlardan abone olup yandaki bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın efendim. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Öpüldünüz.